It's too late. You're in the dark side. Don't make a
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda pazar maçlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Çok güzel maçlarımız var pazar günü. Biliyorsunuz Süper Lig var, efendim Premier Lig var. Bir sürü maç seçtim. Güzel maçlar seçmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Daha çok böyle gollü maçlara yönelmeye çalışıyorum. Özellikle öyle seçtiğimi söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar öncelikle şundan bahsedeyim. Eğer abone değilseniz abone olursanız süper olur. Efendim like atabilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir de sizden Beşiktaş Sivasspor maçı skoru sorayım. Bilen bir arkadaşı da şöyle hemen şuradan sesi kısayım. Bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım diyelim ve devam edelim. Bu arada ücretsiz Telegram grubumuza da muhakkak abone olun. Oraya da hem beğenilere göre kuponlar atıyorum. Gece kuponları atıyorum. Biliyorsunuz NBA başladığı zaman NBA kuponları da zaten orada olacak. Yurt içi kuponları. O yüzden buradan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve gelelim Süper Lig'deki ilk maçımıza, Ankaragücü Fenerbahçe mücadelesine. Biliyorsunuz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Adana Demirspor Avrupa mücadelesi yaptılar. Ama şöyle bir farkla Adana Demirspor ve Beşiktaş'ın kadro derinliği çok fazla değil ama Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu sene yani çok uzun zamandır bu kadar fazla transfer yaptığı ve faydalı transferler bir de bu arada. Gerçekten bütün transferlerin de faydalı olduğunu söyleyelim. Takım olarak Fenerbahçe'de, Galatasaray'da bu sene çok üst düzey seviyede oldu yani bu sayede. Onu da söylemek lazım. Fenerbahçe'nin başında İsmail Kartal gibi hem Fenerbahçe'yi tanıyan hem ligi tanıyan bir hoca var. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin yani kanı sarı lacivert akan bir hoca. Aynı zamanda Ankaragücü'nde de Tolunay Kafkas var biliyorsunuz. Tolunay Kafkas da hem milli takımlarda işte altyapılarda yıllarca Süper Lig'de hocalık yapmış çok tecrübeli bir hoca. Ankaragücü'nün de kadrosu hiç fena değil. Mesela Efkan Bekiroğlu'nu almışlardı. Alanya'dan çok başarılı. Gerçekten 3 maçta da gol attı. Sürekli orta sahadan, orta sahanın solundan içeri doğru bindirmeler yaparak bir 10 numara gibi, gizli 9 gibi oynuyor falan. Sow hala devam ediyor biliyorsunuz. Bayiç var. Hani yedekte bekleyen forvetleri. Tolga Ciğerci'nin performansının iyi olduğunu görüyoruz. Garry Rodrigues işte eskiden Galatasaray, Fenerbahçe falan her yerde oynayan. Onun kanatlardan bindirmeleri var. Maçta ben açıkçası yine Fenerbahçe'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten ligin üzerinde bir kadrosu var. Ankaragücü'nü de yenebilecek güçte. Maç sonucu 2, 1.50 oran arkadaşlar. Şöyle baktığımızda maç sonucu 2 ve 1.5 üst 1.72.
Twente maçında da çok akıllıca bir stratejiyle orada 1-0'ı kazanıp geldiler. Tebrik etmek lazım. Maçın 8.5 üstü kornerinin de mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ankara Gücü de Fenerbahçe'ye bir tane gol atabilir diye düşünüyorum. Ama tabii karşılıklı gol var ve üstü 1.64 oran. Karşılıklı gol varı 1.43. Ama düz Fenerbahçe galibiyeti 1.50 orandan daha mantıklı geliyor bana. Ama 2 gol atarak kazanması da 1.72 oranmış. Bu da güzel değerlendirilir diye düşünüyorum. Devam edelim, Beşiktaş Sivasspor mücadelesine gelelim. Beşiktaş diğer büyük takımlara göre kadro derinliği açısından daha yani kadro derinliği olmamasına rağmen Avrupa Kupalarında devam etme hakkını kullandı ve Dinamo Kiev'i de 1-0 yenerek burada Abubakar'ın mükemmel golüyle gerçekten çok güzel bir gol attı. Yine kendi evinde seyircisi önünde Sivasspor'a karşı tabii ki üstün gelme ihtimali çok yüksek. Sivasspor'da biliyorsunuz eksilenler var, teknik direktör değişikliği var falan ve deplasmanlarda geçen sene de deplasmanlarda çok puan kazanamadılar. Ama Beşiktaş'ın belalısıdır. Sivasspor bence Beşiktaş'a gol atabilir. Maçta karşılıklı gol var bekliyorum. Ve 2-1 gibi falan. 2-1, 3-1 Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. O yüzden arkadaşlar hani iki fark yemez diye düşünüyorum Sivasspor. Bakın maç sonucu 2. 2 handikaptan 2. 1.45. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü de 1.45. Yani bu diyor ki bize 2-1 Beşiktaş kazanır bu maçı. Bu şekilde düşünüyorum ben de arkadaşlar. 2-1 gibi bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum maçtan. Maçta kornerde çıkar. Bu arada Ghezzal dönebilir. Hani Ghezzal'ın bir kişisel problemleri, ailevi problemleri vardı biliyorsunuz. Onları atlattı. Ghezzal tekrar dönebilir. Coutinho konuşuluyor. Yani net mi resmi mi bilmiyorum ama Coutinho gelirse iş yapar yani tabii ki. Fernandez zaten inanılmaz enerjili oynuyor. Orta saha tandemi gayet iyi Beşiktaş'ın. O yüzden ön tarafta da bitirici özellikli Abubakar gibi, Cenk gibi ki Cenk de yavaş yavaş geliyor. Muleka yerine Cenk görebiliriz yani. Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum. Kazanır ve 1.5 üstü 1.45 oran. Dediğim gibi iki handikaptan ikisi de Sivasspor, o da 1.45. 2-1 Beşiktaş galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Devam edelim. Hatayspor'la Adana Demirspor mücadelesi var. Burada da karşılıklı gol var bekliyorum. Biliyorsunuz Adana Demirspor çok yoruldu. Hem penaltılara kadar kaldı. O Belhanda'nın kaçırdığı penaltıya kadar her şey çok yolunda gidiyordu. Hatta ben o sırada video çekiyordum. Adana Demirspor'u kutladım falan. Tabii kazandığı için kutlamak lazım. Ülke puanına yine de katkı sağladılar kazanarak. Ama tabii tur atlasalardı çok daha güzel olurdu. Penaltıda Belhanda o penaltıyı kaçırdı ya.
Sonrasında konuştuk mesela Galatasaraylı arkadaşlar işte abi işte bak bizde de böyle kaçırıyordu <laughs> falan diye anlattılar. Gerçekten hani şanssızlık, Belhanda kalitesinde bir oyuncunun onu atması lazımdı bence de. Burada da Hatayspor'un lige erken hazırlanmaya başladığını biliyoruz. O yüzden Hatay bence akıllı bir stratejiyle Adana Demirspor'a gol atar. Karşılıklı gol varı 1.46, pardon 2.5 üstü karşılıklı gol varı 1.46. Hatay kolay kolay yenilmeyebilir Adana Demirspor arkadaşlar. Ama Adana biliyorsunuz gol atabiliyor. Yorgun olduklarını düşünecek olursak 3-4 haftadır üst üste hafta içi hafta sonu hafta içi hafta sonu maç yapıyorlar. Bir yorgunluk olacaktır. Hatayspor da bundan faydalanır diye düşünüyorum. Hatayspor 1.5 üstü de 1.5 üstü atar da riskli tercihim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi biraz da böyle alt liglere doğru yola çıkalım. Hamburg Hansa Rostock mücadelesi var. Hamburg ligde çok iyi gidiyor. Kazanmaya devam ediyor. Hansa Rostock da bu arada ligde iyi durumda. Bu maçta düz zaten ben görünce Hamburg maçlarını karşılıklı gol var alıyorum. Bir geçen hafta Hannover maçında galiba 1-0 kazandı. Ama burada Hansa Rostock da bence Hamburg'a gol atabilir. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü 1.55 oran. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst 1.42. Karşılıklı gol var 1.42. Bakın yani genelde böyle gerçekleşebilecek oranları görüyoruz. Burada da ben açıkçası bir Hamburg'un karşılıklı gol olarak kazanacağını düşünüyorum ama yine de tabii ki tarafına bulaşmamak lazım. Hamburg belli olmuyor arkadaşlar. İddaa risk yönetimi bile ona göre oran açıyor. Karşılıklı gol var 2.5 üst 1.55 orandan rahatlıkla denenir bu maçı arkadaşlar. Aynı zamanda kornerde denenebilir. Son dakikalarda kornerde açılıyor bu maçlara. Osnabrück'le Elversberg'in maçı var arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz bu takımların ikisi geçen sene alt ligdelerdi. Bu sene lige geldiler ve çok başarı gösteremediler henüz şu ana kadar. Elversberg'in ben potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Osnabrück de evinde çok iyi bir takım. Geçen sene de zaten ev performansıyla buralara geldi. Yani lig atladı. Burada da o yüzden bir karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol varı 1.33. Ama bir taraftan bir taraf kazanır diye düşünüyorum. O yüzden KG 2.5 üst 1.50 orandan değerlendirilebilir. Sonuç olarak alt ligden birbirlerini tanıyorlar. O yüzden iki tarafta gol atar diye düşünüyorum. Osnabrück evinde çok zor yenilen bir takım. O yüzden hani ev 1.5 üstü alınabilir. Elversberg çok golcü bir takım. Onlara da 1.5 üstü alabilir. 2-2 al sana skor yani. Öyle bekliyorum maçı arkadaşlar. Fürth Hannover maçı var. Yine karşılıklı gol var üst beklediğim bir maç. Onu da hani şöyle yanına not etmişim. Söylemiş olayım. Devam edelim. Osnabrück'ten Almanya 2'den çıktık. Basel Zürih mücadelesine gelelim arkadaşlar. Zürih bu sene iyi başladı ve iyi gidiyor. Basel de iyi başladı bizim açımızdan. Çünkü her maçı karşılıklı gol var oluyor. Her maçı karşılıklı gol var üst oluyor. Düz karşılıklı gol varı 1.43 arkadaşlar bu maçın. Sadece bunu alacağım. Basel gol atar yer. Zürih zaten bu sene performansı gayet iyi.
Zürih'te gol atar. Karşılıklı gol varı 1.43 maçın ana tahmini olur. Bu arada İsviçre'de Luzern Lugano ve Servette Young Boys maçları var. Bu maçlarda da karşılıklı gol var bekliyorum. Luzern Lugano maçı sanki böyle 2-2. Servette Young Boys maçı da 3-2 Young Boys kazanır falan gibi. Hani öyle. O yüzden gollü maçlar. İsviçre maçlarının hepsine karşılıklı gol var alınabilir bence. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim ama en mantıklısı Basel karşılıklı gol varı geldi bana. Diğerlerinden acık tırstım yani. Çünkü Luzern böyle bir tane atıp yatabiliyor. Servette son dönem tekrar bu kupadan dönüşte neler yapacak görmek lazım. Young Boys da kupadan geliyor biliyorsunuz ama karşılıklı gol varı mantıklı görünüyor diyelim ve Premier Lig'e gelelim. Arsenal Manchester United mücadelesi. Evet arkadaşlar, Manchester United'ın deplasman performansı çok kötü. Bu sene de aynı şekilde devam ediyorlar. Arsenal de kendi evinde, seyircisinin önünde bu maçı kazanmaya aday bence. Onlarda da Jesus'un döndüğünü söyleyelim bu arada. İyi bir kadro var. Martinelli'nin henüz daha böyle katkı vermediğini görüyoruz. Saka yine geçen seneki Saka, Odegaard ki böyle büyük maçlarda Arsenal iyi oynuyor. Manchester United'da ben yenebileceklerini düşünüyorum açıkçası. Ev 1.5 üstü 1.44 oran. İlk yarı ev 0.5 üstü 1.46. Bakın yine birbirine yakın. Ama Manchester United'da bir tane gol atabilir Fulham'ın attığı Arsenal'a. Manchester United'la ilgili şunu söyleyelim. Mesela geçen hafta 2-0'dan döndüler. Geri dönüş yapabilecek bir takım. Potansiyeli yüksek bir takım ama ilk yarılarda genel olarak gol yiyorlar arkadaşlar. İlk yarıdan bir ev golü de o yüzden Arsenal golü de mantıklı. 1.46 bunun oranı. Karşılıklı gol var ve üst 1.54 bence rahatlıkla denenebilir. 2-1, 3-1, 3-2 falan böyle bir Arsenal galibiyeti bekliyorum. Aynı zamanda 8.5 üstü korneri de çok mantıklı korner değerlendiren arkadaşlar için. Diyelim ve devam edelim. Liverpool Aston Villa mücadelesine gelelim arkadaşlar. Liverpool'da Salah gidecek mi bilmiyoruz. Aston Villa'da gerçekten iyi gidiyor şu an. Bence Liverpool'a gol atabilirler ki Liverpool'a gol atamayanı dövüyorlar bu ara. Defansif olarak sıkıntıları var. Orta sahası da çok güçlü değil. Onu da söylemek lazım. Yeni transferler gelecektir muhakkak. Ama ön tarafta çok yetenekli oyuncuları var Liverpool'un. İşte Gakpo, Salah, Darwin Nunez, Luis Diaz. Benim favorilerim Jota, Luis Diaz ve Darwin Nunez arkadaşlar. Salah tabii ki yani herkesin favorisidir. Gakpo'nun da gayet faydalı olduğunu düşünüyorum. Ön tarafta hiçbir sıkıntısı yok Liverpool'un ama defansif olarak sıkıntı yaşıyorlar. Aston Villa'da bunları değerlendirebilecek bir takım. Yani karşılıklı gol varı zaten net bence ana tahmin bu olur. 1.29 şu an oranı. Karşılıklı gol var ve üst 1.40. Ya ben maçta açıkçası böyle 2-2, 3-2, 3-3 falan böyle gollü bir maç bekliyorum. Beni yanıltmazsa. İkinci yarılarda Liverpool'un çok düştüğünü görüyoruz bu arada. Unai Emery de bunu muhakkak dikkate alacaktır. Musa Diaby'nin performansı gayet iyi. Ollie Watkins, Leon Bailey, bunlar gole ve asiste katkı sağlayan oyuncuları Aston Villa'nın. Ve bu senede gayet iyi gidiyorlar. Bir Newcastle United deplasmanı faciası dışında ligde çok iyi giden bir Aston Villa var. Onu da söylemek lazım. Dediğim gibi karşılıklı gol var üst. Rahatlıkla denenir. Düz karşılıklı gol var. Ana tahmin olur. Deplasman 1.5 üstü 2.22. Ev 1.5 üstü de alınabilir. Yani gollü maç bekliyorum. 3.5 üstüne, 4.5 üstüne gidebilecek bir maç bekliyorum arkadaşlar. Diyelim ve gelelim Almanya'da Union Berlin Leipzig mücadelesine. Leipzig gerçekten geleceğin takımlarından birini kurdu. Şu anda çok yetenekli bir kadroya sahip. Xavi Simons'u, Openda'sı, efendim Seiwald'u, Şeşko'su falan, hani bunlar takıma yeni katılanlar. Onların dışında da zaten Leipzig yetenekli bir takımdı. Szoboszlai ve Nkunku'yu gönderdiler ki Nkunku daha oynayamadı yani. Szoboszlai Liverpool'da gayet başarılı bir grafik çiziyor. Ama Leipzig'in iyi bir kadro olduğunu ve herkese gol atabileceğini söyleyelim. Bu takımların arasında şöyle bir durum var arkadaşlar. Son 6 maçın skoru 2-1. Ve son 6 maçın 5'ini Union Berlin 2-1 kazanmış. Union Berlin zaten lige 2'de 2 yaparak başladı. Darmstadt'a 10 kişi kalmasına rağmen 4 gol attı. Golcü özelliğini de bu sene gösteriyor Union Berlin. Gol de atabiliyorlar. Geçen sene biraz daha böyle az gollü geçiyordu maçları. Ama burada ben Leipzig'in de gol atacağını düşünüyorum. Union Berlin'in de atacağını düşünüyorum ama Union Berlin kendi evinde defansif olarak daha iyi bir takım olduğu için bence Union Berlin bu maçı 2-1 kazanır arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Çünkü 2-1 yeter Union Berlin'e. Öyle bir takım yani Union Berlin. 2-1 kazanırın oranı arkadaşlar 9.88. Bakın Leipzig 2-1 kazanırın oranı 7.95. Yani bu ne demek? Maçtan karşılıklı gol var bekliyoruz. 2.5 üstü bekliyoruz. Bunları rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. 2.5 üstü 1.68 mesela. Karşılıklı gol varı 1.61. 1.51. Bence ikisi de ideal tahmin olarak değerlendirilebilir. Korner çıkar bu maçta. Leipzig kullanıyor zaten. 4-5 tane en az Leipzig'ten alırız. Union Berlin de kullanıyor kendi evinde. O yüzden karşılıklı gol var. Üstü, yani her şeyin gerçekleşebileceği bir maça dönüşebilir bu maç arkadaşlar. O yüzden bence günün güzel maçlarından biri olacak. İzlemesi de keyifli olur diye düşünüyorum. HamKam Bodo Glimt mücadelesine gelelim derken ben buraya onu yazamamışım. Hemen şöyle düzelteyim. <clears throat> HamKam Bodo Glimt. Evet arkadaşlar, bu maçta Bodo Glimt'in zaten performansını biliyoruz. Ligin şu an lideri, zaten ligin en iyi takımı da diyebiliriz Bodo Glimt'e. Her sene de bunu tekrar tekrar kanıtlıyor. HamKam da evinde iyi performans göstermeye başladı. Ligin başında çok kötü gidiyorlardı. 3-4 maç kaybettiler ama son dönemde kendi evlerinde zaten gol atabiliyorlardı ama kazanamıyorlardı. O yüzden Bodo Glimt'e gol atarlar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü 1.47 maçın. Deplasman 1.5 üstü alınabilir. Yani Bodo kazanır yine bu maçı ama maç böyle 2.5 üstü, 3.5 üstü oralara gidebilir. Gitmeye aday bir maç. HamKam da bir tane atar. İşte 3-1, 4-1 falan bir Bodo galibiyeti bekliyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama HamKam golüyle beraber karşılıklı gol var. Üst 1.47 oran. Gayet güzel oran bence değerlendirilebilir. Bodo Glimt'in de Sepsi maçında uzatma oynadığını hatırlatalım. O yüzden gol yemesi de ihtimali yükseltiyor. Gol yeme ihtimalini de diyelim ve başka bir Norveç maçına gidelim. Aalesund'la Lillestrøm'ün maçı var. Aalesund deplasmanda hiç maç kazanamayan bir takım arkadaşlar. Geçen hafta da Rosenborg maçında değerlendirmiştik. Çok net bir Rosenborg galibiyeti önermiştim de zaten. Burada da Lillestrøm bence Aalesund'dan çok daha iyi bir takım. Ama Lillestrøm'ün maçlarının çoğu 2.5 üstü oluyor arkadaşlar. Bunlar bu hem gol yedikleri için hem de golcü bir takım oldukları için. Düz 2.5 üstü alacağım maça 1.38. Aalesund da gol atabilir. Onlar da deplasmanda yenilmelerine rağmen maçlarının çoğunun karşılıklı gol var olduğunu söyleyelim. Bu maçta da karşılıklı gol var 2.5 üst denenebilir. Düz 2.5 üstü de 1.38 oran maçın tahmini olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve şöyle yapalım. Gelelim Tromsø Rosenborg mücadelesine. Bir başka karşılıklı gol var mücadelesi olarak düşünüyorum arkadaşlar maçı. Rosenborg bu Avrupa maçlarından dolayı biraz daha yorgundu ama geçen haftadan beri daha iyiler. Hatta geçen hafta dediğim gibi Aalesund'u 4-0 yendiler. Golcü bir takım. Son dönemde de performansını yükselttiğini söyleyelim. Ligin başında olduğu gibi değiller. Yani gayet performansları iyi. Tromsø Lig'de gayet iyi durumda. Şöyle söyleyeyim mesela 6 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyetle oynuyor kendi evinde. Deplasmanda Rosenborg 2 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyetle oynuyor. Deplasmanda oynadığı 9 maçın 5'i 2.5 üstü olmuş. Kendi evinde Tromsø'nün oynadığı 10 maçın 5'i 2.5 üstü, 6 maçı karşılıklı gol var olmuş. Rosenborg'un da deplasmanda oynadığı 5 maçı karşılıklı gol var olmuş. Kendi aralarında da zaten daha önce karşılıklı goller var bu takımların. Karşılıklı gol varı 1.50 oran arkadaşlar. Risklisi ev 1.5 üst. Tromsø 2 tane atabilir Rosenborg'a diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız bu maçta da böyle 2-2 gibi bekliyorum. Ama Yanıltabilir bizi tabii. Yani o 2-2 skor ya da işte onu düşünerek karşılıklı gol var alıyorum. Yani bakıyorum şöyle maça, yani Rosenborg atar, Tromsø de atar diyorum. Karşılıklı gol varı 1.50 orandan değerlendirilebilir diyelim ve videonun sonuna gelelim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Önümüzdeki hafta içi maçlarıyla tekrar karşınızda olacağım. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir Sivasspor Beşiktaş maçı skoru yazın. Bilen birini ben de VIP canlı grubumuza alayım diyeyim ve katılda da gayet iyi gidiyoruz. Bu arada canlılarımız falan gayet güzel. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu maçların hepsi tabii ki hani hem istatistik hem takip sonucu söylediğim şeyler. Hepsinin gelme ihtimali mümkün değil arkadaşlar. Yani bunu zaten iddaa oynayanlar bilir. Arasından kafanıza yatanı, sizin de takip ettiğiniz, araştırdığınız, düzenli olarak oynadığınız takımlara aynı mantıkla yaklaşabiliyorsak hani onları değerlendirebilirsiniz. Ben bunların çoğunu zaten katılda da hem canlı olarak değerlendiriyorum hem kupon olarak değerlendiriyorum. Genel olarak takip ettiğim takımlar var, takip ettiğim ligler var. O şekilde ilerliyorum. Ama kahin değilim tabii ki, onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.